Taktik Analiz programından herkese merhabalar. Bu hafta sizlerle birlikte son dönemlerde İngiltere'de iyi işler çıkaran Emery'nin Aston Villa'sının yakaladığı çıkışı istatistiklere bağlı kalarak değerlendirmeye çalışacağız. Bilindiği gibi Aston Villa bu yıl gerçekten etkileyici bir performans ortaya koyuyor. Hatta topladıkları kırk altı puanla şu anda Şampiyonlar Ligi potasında yer almayı bile başardılar. Özellikle İngiltere gibi bir ligde bunu başarmak takdir edersiniz ki kolay bir başarı değil. Durum böyle olunca da Emery ve Aston Villa takımı hem İngiltere'de hem de dünya basınında takdir görmeye başladı. Başta dizilişten başlamak istiyorum. Emery bundan önceki yıllarda olduğu gibi yine dört iki üç bir formasyonunu tercih ediyor. Tabii ki sezon içinde değişiklikler yaşanmış olsa da genel olarak orta saha ikilisinde Douglas Luiz ve Kamara yer alıyor. Bu ikiliye baktığımızda Kamara'nın daha çok orta sahadaki defansif rolleri aldığını, Douglas Luiz'in ise biraz daha ofansif oyun kuruculuğu aldığını söyleyebiliriz. Bunu tabii ki istatistiklerle de pekiştirmek lazım. Douglas Luiz bu yıl hem takımın en çok kilit pas atan oyuncusu hem de en çok şans yaratan oyuncusu olarak dikkat çekiyor. Sol kanatta Ramsey ve McGinn gibi isimleri daha çok gördük bu sezon. Bu isimler daha çok orta sahada karşımıza çıkıyordu ama bu yıl Emery onları daha çok bu mevkide görevlendirdi. Fakat onların da oyun içinde daha çok ortaya doğru hareketlendiğini söyleyebiliriz. Tabii ki burada sol beklerin hücum yöneliminin yüksek olmasında sebebi fazlasıyla etkin. O yüzden aslında Emery'nin sol bekte Lucas Digne ve Moreno'ya sahip olmasını bir şans olarak nitelendirebiliriz. Yani kısaca Aston Villa'nın sağ ve sol kanadının hücumda konumlanması, sol kanat forvet arkasına yakın, sol bek sol kanat mevkiinde, sağ kanat rakip ceza sahasına yakın, sağ bek de ileride olarak yorumlayabiliriz. Birçok karşılaşmadaki ortalama pozisyona baktığımızda da burada gördüğünüz dizilişe yakın bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu aslında Aston Villa takımının hücum şekillenmesindeki ilk aşama olarak değerlendirebilir. Gelelim hücumdaki en kritik isme Ollie Watkins. Ollie Watkins açıkçası hem bitiricilik hem de oyun kuruculuk açısından ligin en etkili santraforlarından biri. Onun üstüne kurulan tek bir oyun olmadığını da söylemek gerekiyor ama bu oyunlardan bazılarını anlatmakta fayda var. İlk oyun tartışmasız her santrafora kurulduğu gibi Douglas Luiz, Diaby ve kanatların rakip ceza sahasında topu Watkins'e ulaştırması. Genelde dikine uzun paslarla veya kanatlardan yapılan ortalarla bunu deniyorlar. Hatta orta konusu açılmışken ortaların daha çok sol bek oyuncularından geldiğini de belirtmekte fayda var. İkinci oyun ki bence Emery'nin oyununu farklı yapan oyun biraz daha karışık. Bu oyunda Watkins daha çok oyun kurucu olarak kullanılıyor. Belki Emery'nin Villarreal'de Gerard Moreno üzerine kurduğu oyunu hatırlayanlar vardır. Aslında orada kurduğu oyuna da çok benziyor. Bu oyunda Watkins atılan toplarda Watkins tehlike bölgesinin uzağında, yani kanatta veya şut imkanı düşük yerlerde topla buluşuyor. Bu buluşma esnasında başta Diaby ve kanatlar rakip ceza sahası içine doğru hareketleniyor. Hatta bu hareketlenmeye bazen sol bekte katılıyor. Bu sayede rakip ceza sahasında bir anda çoğalabilen bir Aston Villa takımı izleyebiliyoruz. Ayrıca Watkins'e atılan toplar tehlike bölgesine atılmadığı için, yani kısacası kilit paslar olmadığı için stoperlerin veya beklerin ileri şişirmesiyle bile gelebiliyor. Bir başka deyişle Aston Villa takımı birinci bölgedeyken yalnızca bir pasla üçüncü bölgeye çıkabilir.
Hatta Ollie Watkins eğer topu istediği şekilde kontrol edebilirse bunun sonucunda gol pozisyonu veya gol bile bulabilir. Bu kadar hücuma değindikten sonra bazı istatistikler vermek istiyorum. Aston Villa hem hücumda hem de savunmada denk bir oyunla bu yıl karşımıza çıktı. Bunu istatistiklerden de söyleyebiliriz. Atılan gol ve yenilen golde ligde en başarılı dördüncü takım olmayı başardılar. Ayrıca kazanılan gol beklentisi ve verilen gol beklentisinde de ligde en başarılı altıncı takım olarak yer alıyorlar. Yani elde ettiği sonuçlarla istatistiklerinin benzer olduğu sonucuna varabiliriz. Bireysel performanslarda ise kesinlikle tekrardan Ollie Watkins'in altını çizmek gerekiyor. Watkins bu yıl attığı on bir gol ve yaptığı on asistle takımının iki alanda da en başarılı oyuncusu olarak dikkat çekti. Ama özellikle pozisyon hazırlamada Douglas Luiz ve Leon Bailey'e de değinilmesi gerekiyor. Asist beklentisi istatistiği artık günümüzde kullanılan istatistiklerden biri olmaya başladı. Birebir de adam geçme yeteneği olan ve genelde sağ kanadı daha geniş kullanan Bailey bu yıl takımının asist beklentisi en yüksek oyuncusu oldu. Bu kadar hücum konuştuktan sonra kısaca savunmaya da değinmek lazım. Hücumda belki es geçtiğimiz noktalardan birinden başlamak istiyorum. Aston Villa genel olarak oyunu yakın oynamayı tercih ediyor. Özellikle sol kanadın biraz daha iç tarafta konumlanmasıyla birlikte buna benzer bir oyunun ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Bu yüzden top rakipteyken ilk müdahale Kamara veya Douglas Luiz'den geliyor. Bu ikiliye bu yüzden savunma yapı taşları demek bence yanlış olmaz. Bu ikilinin zaten ciddi bir fiziksel avantajı olduğunu da es geçmemeliyiz. Ayrıca sağ bek Konsa ve stoperler Diego Carlos, Pau Torres'in de ikili mücadelelerde ciddi bir yetenekleri olduğunu belirtmeliyiz. Savunmada en büyük problem geçiş hücumlarında sol tarafta gerçekleşiyor. Çünkü hücumda sol bek zaten ileride konumlanmaya çalışıyordu. Burada yaşanan bir top kaybında kesinlikle Pau Torres'in sol tarafa doğru hareketlendiğini, Kamara'nın ise stoper mevkine doğru hareketlendiğini söyleyebiliriz. Bu çoğu zaman rakip hücumunu kesmeyi başarsa da bazı maçlarda kalede ciddi gol pozisyonları verebiliyorlar. Defansta bu tarz problemler olsa da Aston Villa açıkçası bu yıl bizlere ofansif bir takım görüntüsü verdi. Emery özellikle kadro kalitesini ve bulunduğu ligi göz önüne aldığımızda da şu ana kadar büyük bir iş başardı diyebiliriz. Şu an Şampiyonlar Ligi potasındalar. Sezon sonunda da bu sırada kalmak istedikleri aşikar. Bunu başarıp başaramayacaklarını sezon sonunda göreceğiz diyerek taktik analizden bu haftalık bu kadar diyorum. Haftaya tekrardan görüşmek üzere.